Evet, can gönül dostları merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun. Vallahi
Merhabalar, selamun aleyküm değerli kıymetli dostlar.
İnşallah sizler iyisinizdir arkadaşlar. Bizler bu araları çok iyi değiliz. Buruz, canımız sıkkın. İş başa düştü. Çocuklarım ve hanım hastalar. Ben de elimden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorum. Vallahi ne bileyim canım benim. Vallahi yorgun abim yine de kalktı dayanamadı. Börek yapıyor. Ne yapayım vallahi ne bileyim.
Evet kıymetli dostlar, vallahi ayakta duracak halim yok.
Evet.
Size bir haberimiz var. Biz ailecek korona olduk. Karantinaya girdik.
Evet.
Ee, iki gündür e, zaten çocuklar bayağı bir ağırlardı. Ben bu kadar değildim. Şimdi ben de fenalaştım. İki gündür ben de yatıyorum. Ee, ama mecbur kalkacağız.
Evet.
Hadi dün abur cubur bir şeyler evde halletmiştik.
Yani testimizin e, ailecek hepimizin pozitif çıktı. Ben de dahil çıktım. Aşı oldum ama e, şu an ayakta dimdik duran şu an benim. Çünkü ben bir şeyim yok. Pozitifim çünkü aşı olduğum için ben de yan etki falan hiçbir şey yapmadı. Ben iyiyim ama hanım ve çoluk çocuk, oğlan, büyük oğlan rahatsızlar, ateşliler, istavrit ediyorlar. Yani kafalarını kaldıramıyorlar daha doğrusu. İnşallah Allah'tan hayırlısı, inşallah bu mereti atlatırız. Tezele. Ayın on dokuzuna mı yirmisine kadar karantinadayız. Evdeyiz. Evden de dışarıya çıkmak yasak. Sabahtan beri telefon konuşuyorum. Vallahi ben daha size ne söyleyeyim.
Evet dostlar, Ercan Bey'in dediği gibi bizim iki hafta mı üç hafta mı ne bir iki hafta karantina süremizi verdiler.
İki hafta diyor.
Başka hiçbir şey yok. Sadece boş boş Alman prosedürü, sadece boş boş konuşma.
Evet. Evet.
Yani habire kiminle buluştun, en son kiminleydin, en son neredeydin, ora nereydi, bura nereydi. İki gün boyunca sadece soru.
Evet.
Biz ölüyoruz, geberiyoruz diyoruz. İşte şöyleyiz diyoruz. Doktor yok mu? İnnesi ilaç alacağız diyoruz. Ee, yok biz doktora söyleyeceğiz. Doktor sizinle iletişime geçecek.
İrtibata geçecek.
İyi de biz öldükten sonra doktor benimle irtibata geçse ne olacak, geçmese ne olacak?
Ya.
Ağrı kesici diyoruz. Ağrı kesici e, profil midir? Ne o?
Parasetamol.
Parasetamol mudur nedir? Ondan alınacakmış. Bizim evde ondan yok. Bir başka ağrı kesici var. Benim kullandığım ilaçlardan var. Onlar çocukları olmuyor. Diyoruz ki çocuklar içemiyor. Ağrıdan duramıyorlar. Yok.
Yani böyle diyelim, onların derdi kimlerinden irtibata geçtiğini onları öğrenmeye çalışıyorlar. Bizim derdimiz çoluk çocuk hasta, ne yapacağız? Onlar önce onu bilmek istiyorlar.
Tabii iş yerlerini aradılar, okullar aradılar. Kızımın, oğlumun, o bir oğlumun, o bir kızımın, benim.
Ay Ercan biz orada değiliz. Sen neredesin ben neredeyim?
Hepsini aradılar.
Yani efendim e, ay, senin de canın acıyor mu?
Herkes kendi derdinde.
Sen kendin düşüneceksin.
Yani.
Alışverişe çıkamıyorsun, oraya çıkamıyorsun, buraya. Adamlara diyoruz ki böyle böyle. E bizim alışveriş falan yapmamız lazım. Nasıl olacak diyoruz. Diyorlar ki bir tanıdığına söyle. Senin e, WhatsApp'tan yaz. O sana getirsin. Ya bu kadar kolay mı?
Alışverişleri.
Herkesin işi gücü yok.
Sen alışveriş yapacak.
WhatsApp'tan bana yazacağım da bana alışveriş getirecek.
He. Aynen öyle.
Vallahi bilmiyorum dostlar. Allah yani kimsenin eline düşürmesin. Kimseyi kimseye muhtaç etmesin.
Amin.
Rabbim inanın e, konuşacak halim yok. E, ne derler ya? Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun.
Evet. Herkese acil şifa versin.
Böyle hastalıklarda hele hele yalnızsan, kimsesizsen hani işin daha zor canlar gerçekten bakın. Ama Allah razı olsun komşularım e, haberi duymuşlar.
Hemen aradılar sağ olsunlar.
E, hemen aradılar. Allah onlardan razı olsun. Şerif abla, Gülfer abla sağ olsunlar. Onlar hemen aramışlar. Ay Selma geçmiş olsun kız. Var mı bir alacağımız, vereceğimiz, alınacak, edilecek, canınızın bir şey istediği. Filiz teyze biraz önce aramış. Onun e, e, bizim benim eltim var. Sağ olsun on, onlar aramış. E, alınacaklarınız, yemek, şu bu ne lazım. Dedik Allah razı olsun.
Ama
Evimizde zaten e, iki, ilk günü olduğumuzda karantinada sağ olsun bir ablaya demiştim beş, e, bize dedim biraz alışveriş yapar mısın diye eşiyle gitti.
o götürdü. O maşallah.
Marketten bizim ihtiyaçlarımızı aldı getirdi kapıya bırakmıştı. Dedim alındı bir şeylerimiz, şu an için hiçbir eksiğimiz yok dedim. Kızlar da biliyorsunuz Türkiye'de yufka getirmişlerdi. Hadi dün abur cubur bir şeylerle yedik içtik. Anam boğazsız da durulmuyor.
Bir de canları da bir şey de yiyemiyorlar. Canları da istemiyor. Mideleri aç, karınları ama ortaya çıktığı zaman yemiyorlar. Canım istemiyor, canım istemiyor, canım istemiyor diyorlar. Tabii bizler de düşündürüyor ister istemez. Yani e, aslında derler yani bol bol sıvı tüketeceğin aslında. Dinleneceksin, yatacaksın. Yani uya uya geçireceksin artık. Başka bir çaresi yok arkadaşlar.
Evet öyle de inanın canlar boğazsız da olunmuyor. Yine ana baba dayanamıyor. Anam diyorsun belki bir şey yapalım. İnanın tespihi fırına sürecektim. Peynirli yufka böreği yapacaktım. Aman dedim Ercan ben şurada piş, e, açayım hemen içlerine peynir koyayım. Sen de şurada gözleme gibi dedim. Yap dedim gelsene Tuğçe.
Ben yapacaktım da yine dayanamadı hanım.
İşte canlar içine peyniri koydum. Böyle bunun içine de bir şey yani böyle dibine de zeytinyağı atıyorum. Böyle tavada pişireceğim bunu.
He.
Şöyle gözleme gibi peynirli gözleme olsun.
Tavada börek.
Çocuklar böyle seviyorlar. Belki hoşlarına gider dedim.
Gider de güzel, çok güzel duruyor şimdi.
Yufkam da taze ya.
He.
Hadi dedim.
Bir yandan da tuzlu patates haşladık. Ne olur ne olmaz yesinler dedik.
Heh, bir yan, bir de İsa böyle bir de patates haşladık.
Ekmek.
Talha'ya verdim biraz önce yedi. Ercan şöyle şöyle çevirdi.
Tamam hayatım, ben çeviririm.
Ya e, çocuk olsun yapıyor.
Sen otur dinlen azıcık ya. Ben yaparım.
Talha'ya da koydum, biraz patates yedim. İlk iki günü Orçun iyiydi. Bizim hepimizi kontrol etti. Sabahlara kadar ateşimizi neyimizi ölçtü.
Hiç uyumadı.
Hiç uyumadı yavrum. Tek tek baktı.
Şimdi de o yatıyor.
Bugün de Orçun yıkıldı. O yatıyor. Hasta. Ne yemek yedi ne bir şey. yirmi dört saat boyunca aç susuz sadece içecek.
Ateş.
Ateşi var. Değerli dostlar, dualarınıza ihtiyacımız var. Eğer ettiğiniz dualarınızda tüm hastalarla birlikte bizlere de dua ederseniz minnettar oluruz. Gerçekten ölüyorum. Yani o kadar zor oluyor ki şu kemikler var ya, şu vücudun kemikleri.
Et kemikten ayrılır derler ya, aynen öyle.
Ay ne alakası var ve kemikten ayrılması Ercan.
İşte ağrıyor, sancıyor işte her tarafından yani ayrılıyor.
Yakarsın ha.
Yakmıyorum, çeviriyorum da.
Bu kemiklerim kırık kırılmış gibi ya. Kemik kolu kemiği sanki hani biri vurmuş ya da bir yere indirmişindir de kemiklerini ağrır ya. Allah'ım bir ağrıyor. Talha beş orada yatıyorum. Talha odasında yatıyor. Ben öksürüyorum. Talha oradan bağırıyor. Anne su getireyim. Yok oğlum ben sana getireyim.
Bunu çevirecek miyim? Altı pişiyor. İki tane şey alsana sen, iki tane çevir. Ha, öyle.
Vallahi güzel oluyor canlar. Belki dedim gel Tuğçe yakından göster.
Yani görüyor musunuz arkadaşlar? Sonunda iş başa düştü. Ercan, Ercan.
Talha gel oğlum.
Dinlensin annesi, o bırak ellerini.
Yani canlar <coughs> birbirimize
Neyse. Bir yandan iyi oldu. Neden iyi oldu biliyor musunuz? Ben alışverişe gitmeyeceğim. Evdeyim. <laughs> Şimdi bende de var da ben iyiyim. Bende bir şey yok arkadaşlar. Ben aşı olduğum için ben sağlamım. Ne yapayım? Ama her türlü yardım yapıyorum değil mi Selma? Allah var.
yaptın Ercan. Bugün vallahi sağ olsun Ercan bayağı bize koşturdu.
Olsun canım. Olsun canım. Ne demek?
Ay, ilacı benim kendi ilacımdan içiyorum. Ayakta duruyorum canlar. Ay.
Aç zeytinyağı damlatayım mı?
O pişti sayılır. Alınacak o.
Nereye koyayım bunu alırız sonra?
Dur Ercan'cığım, vereceğim tabak.
Tepsiye mi?
Dur o pişti pişti.
Tamam.
İnşallah yerler.
İnşallah. Yemezlerse de artık ben yiyeyim.
Şöyle koyalım.
Ne yapayım? Ben sağlam mı?
Ye Ercan, sen ye, sen ye.
Ne yapayım? Yemezlerse ben yiyeceğim.
Sen ye.
Ne yapayım? Şimdi ben kendime iyi bakmam lazım ki ben bunlara bakıyorum ya arkadaşlar. <laughs> Selma.
Aldın mı?
Aldım. Bu halimde de gülüyorum ya vallahi. Bak yazıklar olsun Ercan.
Niye yazıklar olsun ya?
Ne yapayım? Aslında üzülüyorum da mecbur bir yandan da güleceksin eğer ne yapayım? Ama hayat işte, ne yapacağız?
Evet canlar, böyle içine biraz sos attım. Ay vallahi başım ağrıdı. Başım bir dönüyor.
Dönüyor dönüyor. Mig migrenden çek, migrenden çektiğin yetmiyormuş gibi bir de başa bu çıktı desene Selma.
Acayipim. Burnum akıyor da.
Ee, aman.
Arkadaşlar o kadar zor bir durum ki bu zıkkımın illeti virüsü.
Ya.
Böyle vücudunuza nasıl giriyor biliyor musunuz mu? İlk önce böyle bir hafif ağrıyla giriyor. Ama şunun hepsini atsam çok mu olur? Aman atayım.
At gitsin Selma, ne yapacağım?
Bol peynirli olsun. Şun, şimdi azıcık kalacak, dolapta sürünecek.
Evet.
Atayım gitsin.
Şimdi e, sen konuşman bitti mi Selma?
Yok, bitmedi.
Tamam.
Vücudunuza böyle hafiften giriyor canlar. Sonra böyle bir öksürükle başlıyor. Öksürükle başlıyor, baş ağrısı gibi. Sonra bir titreme tutuyor vücudunuzu. Titriyorsunuz böyle, eliniz ayağınız buz kesiyor. Ondan sonra bir ateş, bir ter. Yani anlatamam. Sonra bu etleriniz, kemikleriniz böyle ağrıyor. Affedersiniz ishal. Sonra mide bulantısı, kusmuk.
Baş ağrısı, ateş,
Zaten onları hiç söyleyemiyorum. Sabaha kadar sanki yağmurda ıslanırsınız ya.
ter.
Biter, biter. Ben haya ben bilmezdim, öyle biter.
Ama terlemek iyi.
Allah'ım. Ay Ercan, ben o tamam terleme giy de öyle hastalıkla terleme giy mi? Bu adam her şeyi iyi. Bir de demiyor ki he sen bana kötü demiyor.
Terlemek ateşi alır da o yüzden diyorum Selma.
Aa. Hiç de almıyor Ercan, daha beter.
Alır alır.
Bir de camı dayıyoruz, camı açıyoruz. E bir sefer terliyiz, bir sefer daha da kötü.
Camlar hep açık olması lazım.
Sen açtırıyorsun camı.
Yok, ee, kadın da dedi camlar e, havala, e, camlar yarım olup havalandır, havalandırılması lazım.
Zaten açık.
Şart.
Yani canlar çeksene. Yani zorluk, zorluk, zorluk.
Evet.
Hepsi bir arada. İnanın mahvolduk, mahvolduk. Allah kimseye dert verip de derman aratmasın. Böyle acıyla çektirmesin. Gerçekten zor.
Amin amin.
Aa, vallahi müminin mümine duası makbulmüş canlar. Sizden dua bekliyoruz.
Aynen öyle.
Yazık annemler de duydular. Ee, kızlar kuzenlerine söylemişler. Böyle böyle halamlar e, şey e, korona olmuşlar diye. Yazık annem de. Kadın da hüngür hüngür ağlıyor. Ne yapsak ne içsek diye. Diye vallahi Allah'ım kimseyi gurbetle böyle tek başına bırakıp da e, şeye men, mentama bir şeye muhtaç etmesin de diye bir laf var ya.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Aynen. Evet.
Gerçekten çok zor. O da diyor görüyor mu kızım, hemen akıllarına hemen biz biz biliyorsunuz Türk milletinin hemen bu e, yemek gelir. Görüyor musunuz? Anneler de hep öyle tabii ki. Ay kızım yemeğiniz var mı? Ne yiyeceğiniz, ne içeceğiniz, kim getirecek?
Ben, ben yaparım.
Bak bir kaşık su içiyorsunuz mu? Bir kaşık ekmek yiyorsunuz mu?
Yok canım, şükür ayağımızı tutuyorum.
Anne dedim. Şu an dedim ne ekmek düşünüyorum, ne yemek düşünüyorum dedim.
Aynen öyle.
Sadece iyileşmek istiyorum. Başka bir şey istemiyorum dedim.
Evet.
O kadar zor oluyor ki ateşin var, ayakta duramıyorsun. Ercan bakayım mı ben?
Ben çevirdim ya.
Çevirdin mi? Altı da yanıyor mu?
Tabii. Daha yeni çevirdim işte.
Yağ döktün mü?
Yok, sen o ilk döktüğün ya tek.
Öyle kururdu o yüzden.
Tamam.
Öyle. Ver ben çevireyim şöyle oturduğum yerde.
Yok yok.
Geç sen otur.
Sen bitti mi? Ben konuşacağım.
Tamam konuş. Ercan konuşsun. Ben şöyle ver hayatım ver.
Ben şimdi şeyi anlatacağım.
Tamam anlat.
Sevgili arkadaşlar, böyle söyleyeyim ben size. Ben de pozitifim. Ben aşı oldum. Zannetmeyin ki aşı olduktan sonra size bu meret bulaşmayacak. Bulaşıyor, geliyor. Bak bende var ama aşı oldum. Ha, bende ne yok? Şükürler olsun hiçbir şeyim yok. Ateşim yok, başım ağrımıyor. Hiçbir şeyim yok. İyiyim yani. Ama demek istediğim, aşı olsanız bile bu meret size geçebilir. Siz hissetmeyebilirsiniz. Ama aşı olmayan kişilere geçe, taşıyıcı olarak geçiyor.
Taşıyıcı.
Bunu yani biz size ben bir söylemek istedim. Hani aklınıza bulunsun, hani yok tamam ben aşı oldum bana bir şey olmaz. Tamam sana bir şey olmayabilir. Ama sen aşı olmayan kişilere otomatik hemen geçirebiliyorsun. Tabii demek istedim.
O yüzden Ercan da karantinada.
Evet ben de karantinadayım. Çünkü ben de pozitifim. Ama bende bir şey yok ama yani mecburen ben de durmak zorundayım. Aşı da olsanız arada bir sık sık, zaten testler Avrupa'da bilmiyorum şimdi burada bedava. Sık sık böyle bir testler yaptırırsanız sizin, evet, bu Schnell testleri de fazla güvenmeyin.
O testlere de güvenmeyin.
Bakın arkadaşlar, ben dün Schnell test yaptırdım. Ben negatif çıktım. Bak patronum yaptı. Negatif çıktım. Öğlenen gittim o P C R testi yaptım. O bir günlük testi doktorların e, lupenin altından geçen. Ama orada pozitif çıktım. Ben bunu size bir tek söylemek istedim arkadaşlar. Vallahi inşallah kim bu meret daha, daha doğrusu tamamen bitsin diyeceğim ama galiba az daha sürecek, bunun bir zamanı var.
Kolay kolay bitmez.
Kolay kolay bitmez gibime geliyor. Çünkü bu araları daha da hızlı yayılma e, durumlarına çıktı.
Almanya'da şu an koronalar bayağı bir e, yükselişe çıkmış.
Bir hızlanma almış. Evet.
Geçen seneden oranla daha hızlı büyüyormuş.
Evet.
Allah sonumuzu hayır etsin. Ama yani gerçekten girdi miydi de kırıp geçiriyor. Şu an biz çok kötüyüz.
Evet.
Yani ayakta duracak halim yok. Allah yardımcımız olsun. Bizlerden daha zor durumda olanlar vardır muhtemelen.
Evet. Evet. Yine şükür olsun.
Yine aya...
Yine yalandan da olsa ayağa kalkılıyor yani. İyi.
Evet efendim, işte dediğim gibi kalktım. Gene nevresimleri falan değiştirdim. Doldurdum makineye. Biliyorsunuz işleri falan değiştirdim.
Ay, yani işte o yüzden de fazla gülemiyoruz. Kusura bakmayın. Benim ben güleç bir insanım ama ben bile gülemiyorum. Çünkü gerçekten moralim sıfır. Çoluk çocuk yatakta görünce benim de tabi ister istemez modum iyice düşüyor. Yani elimden gelen her şeyi de yapmaya çalışıyorum ama mod düşüyor tabi ister istemez.
Gerçekten zor. Ne diyeyim canlar. Gelin Tuğçe geçsene. Bakın bunlar da bizim gözlemelerimiz.
Gözlemelerimin içinde beyaz peynir var. Ee, beyaz peynirle maydanoz var. Biraz da böyle bir sos hazırlamıştım.
Evet.
Onu da göstereyim size. Bakın. Böyle bir sos içinde yumurtası, e, yoğurt, sütüne böyle zeytinyağlı bir sos yaptım. Üzerine döktüm. Bakın canlar. Yani çok güzel gözlemeler oldu.
Çok güzel.
Şimdi bunu keserler. Yanına da bir salata bir şeyler yapsınlar.
İnşallah yerler.
Ya yerler, çok yağlı da değil sonuçta.
Hı. Evet.
Aynen böyle canlar.
Evet. Saman da doluyor kız.
Evet efendim, biz bir gözlemelerimizi bitirelim, bir vedalaşalım.
Halinde yok vallahi billahi. Dışarıda da gök gürülüyor, gök gürülüyor.
Yağmur yağıyor. Çok kötüyüm canlar. Duanıza vallahi ihtiyacım var.
Sonra sonra görüşürüz.
Ayakta duramıyorum.
Ay canım, ay kıyamam, kıyamam, kıyamam.
Bakın Talha'ma kıpkırmızı. Bakayım oğlum. Ateşini ölçtük mü gene ateşini? Dur bir ateşini ölçeyim ben. Bir ateşini ölçek, bayağı gene ateşi var. Kırmızı gösteriyor.
otuz yedi iyi.
otuz yedi yedi olunca kırmızı gösteriyor.
Yani buna otuz yedi iyi. Şu an şu an hafif yüksek ama tabii.
İyi değil mi?
Çünkü kırmızı, öbür türlü yeşil oluyor.
Anne. Tuğçe, efendim Sude. Sude'ninki de otuz dokuz efendim.
Anne.
on iki yüksek.
Sinek var bir tane, kara sinek, onu görmüş.
Ay korkma oğlum sinekten.
Nasılsın Taha?
Neyse.
İyi
İyi değilmiş. İyi olacak. Hadi kalk, gözleme yaptım. Güzelce gözleme yiyelim.
Biraz Sen biraz.
Patates taşladım. Masamız hazır.
Peki karnını doyur oğlum.
Hadi Sude.
Hadi kızım birer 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 bir şey yiyin, midenize geçsin babam.
Masamız hazır. Gelin. Neyse canlar, hadi mutfağa geç. Evet canlar. Bizim masamızı hazırladık. Haşladığımız patatesi koyduk masaya. Gözlemelerden koydum birer tane domates salatalık kestim. Ne yapalım? Yani yenmeyecek ama ben yine de yaptım. Çorba yapayım dedim. Çorbayı hiçbiri istemedi. O dedi ki midem bulanıyor. O dedi ki midem bulanıyor. Hani dedim bu peynirli börek ya. İçinde bir şey de yok. Hani dedim böyle peynirli böreğe dedim belki yerler dedim. Patatesten yediler. Şurada kaseleri var. Birer tane patates haşlama yediler. O, onunla kaldılar. Şimdi de zorla biraz börek yedireceğim onlara. Dediğim gibi yoğurt çorbası yapayım dedim, istemediler. Mercimeği de istemediler. Anne çıkarıyoruz diye. Vallahi böyle bunları hazırladım. Azıcık yeseler bana yeter.
Hadi gelin çocuklar.
Ondan sonra girsinler.
Tamam geliyorlar.
Yatsın uyusunlar. Geliyorlar mı?
Ee, abo. Hadi kızım ne yerseniz o kâr. Midenize azıcık bir şey de olsun. İyi yeter değil mi?
Yok, biraz daha pişsin. O biraz daha, biraz daha. Şöyle dedim. Evet canlar, ama var ya Türkiye'nin yufkası, gelsene Sude, Tuğçe.
Çok güzel gerçekten.
Vallahi pamuk gibi. Almanya'da böyle yufka nerede?
Yok anne.
Vallahi imkanı olacak da şundan çokça getirecek. Gel oğlum, otur gel annem.
Ama onu yere.
Gel.
Şu da pişsin de bitti zaten.
He, bitti vallahi.
altı tane varmış bir paketin içinde.
Hı.
altı tane yufka.
Biz de altı kişiyiz.
Biz de tam altı kişiyiz. Orçun'a gittim oğlum dedim.
<laughs>
Gözleme yaptım gel ye dedim. Ah yemeyeceğim dedi. Orçun yemedi. Şimdi azıcık azıcık şöyle şunlardan yiyelim. Dediğimiz gibi canlar.
Evet.
Biz burada kapatalım. Sizlerden dua bekleriz. Dua, dua göndeririz.
Evet.
İnanın konuşacak, sohbet edecek hiç halim yok.
Hiç hali yok. Gerçekten hiç hali yok arkadaşlar. Gerçekten.
Bir de konuştukça şey içim böyle, midemde böyle bir şey oluyor.
Hmm. Arkadaşlar çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. İnşallah dualarınızı eksik etmezsiniz. Vallahi ne diyelim. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Bizi inanın bu videoyu da dedim merak edenler olur.
Bakın ben her zaman Evet.
Yarına bir video video göremezlerse Almanya'da gurbetçi aile nereye gitmiş derler dedim.
Evet. Evet.
Ercan'a dedim gel bir vlog atalım dedim. Hem dostlarımızdaki halimizden haberdar edelim. Eğer canlar ileriki zamanlarda vlog falan gelmezse merak etmeyin.
Atamazsa
Hani durumumuz e, hasta olduğumuz için belki vloglarımda gecikme aksama olacak.
malum.
Ne olur affınıza sığınıyorum. Hadi dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın.
Kalın, dostça kalın. Allah'ın aileyle kalın.
Almanya'daki gurbetçi ailede kalın efendim.
Ben
Like'larınızla, yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz.
ben her zaman ne diyorum?
Önce kendinizi düşünün, sağlığınıza dikkat edin.
Heh, sağlık. Arkadaşlar sağlıktan başka ötesi yoktur.
Hepiniz Allah'a emanet edin.
Hoşça kalın.